Kanalıma hoş geldiniz. Yazıcınızda yazdırmış olduğunuz kağıtlar bu şekilde çıkıyorsa eğer, ya yazıcınızın kartuşundaki mürekkep bitmiş ya da yazıcınız uzun süre kullanılmadığı için kartuşunuzun içindeki mürekkep kurumuş ve püskürtme delikleri dolmuş, tıkanmış demektir. Bu videomda yazıcı kartuşları nasıl temizlenir ve nasıl mürekkep doldurulur onu anlatmaya çalışacağım. Benim yazıcım HP 2575 PhotoSmart All in One. Hem yazıcı, tarayıcı, fotokopi hepsi bir arada olan bir yazıcı. Bu yazıcıyı 2006 yılında almıştım. O zaman en iyi yazıcılardan da ödüllü bir yazıcı. Bir sürü hafıza kartını destekliyor. USB girişi var. Kart girişleri bu şekilde. LCD ekranı var. Renkli ekran. Bilgisayar olmadan dahi hafıza kartındaki resimleri kırparak, büyüterek, çevirerek, yönünü değiştirerek baskı yapabiliyorsunuz. O zamana göre çok güzel bir yazıcı idi. 17 yıl olmasına rağmen hala kullanıyorum. O günden beri buna sıfır kartuş almadım. Bir iki defa muadil kartuş aldım acil durumlarda. Onun dışında ilk zamanlarda kartuş dolum merkezlerinde kartuşları doldurttum. Daha sonrasında ise internet sitelerinde satılan dolum setlerinden alıp kendim dolumunu yaptım. Çünkü biliyorsunuz ki mürekkepler çok pahalı. Şu anda bunun kartuşunun fiyatı 400 liradan başlıyor, 600-700 gidiyor. Ama dolumunu yapmaya kalktığınızda 5-10 liraya maliyeti olur sizin için. Bu videomda da sizlere kartuş temizliği nasıl yapılır, kartuş dolumu nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bu yazıcının siyah beyaz büyük boy kartuşları. Bunun üzerine etiket yapıştırdım. Bu ise kendi orijinal etiketi. Tabi yazıcıyı ilk aldığınızda bu kartuşlar çıkmıyor. Bu large boy, büyük boy. Ve belli bir kullanımdan sonra kartuş artık ölüyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Boş kartuş. Yine internette satılan yerler var. Oralardan boş kartuş alıp dolumunu kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle yazıcının kapağını açtığınızda kartuşlar benim yazıcımda sağda, sizin yazıcınızda farklı yerde olabilir. Şöyle çıkartalım. HP 339. Şimdi bunun temizliğini ve dolumunu yapacağız. Temizlik, dolum işlemlerinin hepsini lavaboda yapıyoruz. Çünkü ilk yaptığım zaman da bir halıyı mahvettim. Allah'tan halı yıkamacıları yıkayınca temizlendi. Herhangi bir sıkıntı olmadı ama ilk başta böyle bir sıkıntı yaşadım. Onun için tüm temizlik ve dolum işlemlerini lavaboda yapıyoruz. Malzemeleri lavaboya getirdim ve temizliğe başlıyorum. Kartuş temizleme solüsyonunuz varsa onu kullanırsınız. Yoksa Asperox'ta işinizi görür. Bunda da temizlik yapabilirsiniz. Kartuşun şu bölümünü temizliyoruz. Mürekkep püskürtülen yer. Çünkü burası tıkanıyor. Şu bölüme kesinlikle elimizi değdirmeyelim. Yağlanmasın, ıslanmasın, kirlenmesin. Yoksa kartuşunuz arızalanabilir.
Temizleme işleminden sonra etiketi biraz ısıtıp kolayca kalkmasını sağlıyorum. Evet, etiketi kaldırınca altında süngeri görüyoruz deliklerden. Şu üçünde ise hafif bir lekelenme var. Kartuşa mürekkep bu deliklerden doldurulmuş. Biz de aynı şekilde şırınga ile buradan dolduracağız bu deliklerden. Etiketi şöyle tamamen çıkartalım. Hatta şurada iki tane daha var. Onlardan da dolum yapılmış. Eğer set alırsanız böyle etiketlerde size gönderiliyor. Onları da yapıştırabilirsiniz ama biraz bunlar küçük. Tam kapatmayabilir. Veya şeffaf bantla da yapıştırabilirsiniz. Vakumlama yapacağım. Vakumlama aparatı bu. Aynı benzer şekilde bu ise taşıma aparatı. Bunun deliği yok. Kartuşu taşırken mürekkep akmaması için burası silikon. Bu şekilde takacağız. Deliği tam buraya denk getiriyoruz. Ve sıkıştırıyoruz. Bu şekilde oturuyor. Kartuştan kartuşa değişebilir. Bu da farklı bir kartuşun vakumlama aparatı. Şırınganın büyüklüğü önemli değil. Çünkü uçları aynı. Şuraya sıkıştırıyorum. Çekiyorum. Böylece vakumlama yapmış oluyoruz. İçi boş. Bu aparat sayesinde şu bölüme de temas gerçekleşmiyor. Böylece korunmuş da oluyor. Şimdi mürekkebi dolduracağız. Kartuş dolum işlemini şırınga yardımıyla böyle alttan da yapabilirsiniz. Veya ucuna şırınganın iğnesini takıp şu deliklerden de dolum yapabilirsiniz. Etiketi söktüğüm için üstten yapacağım. Daha kolay. Set olarak alırsanız renkli mürekkeplerle birlikte siyah daha çabuk bitiyor. Bu bitmişti. Daha sonrasında iki tane böyle 500 mililitrelik mürekkep aldım. 13-14 yıldır kullanıyorum. Siyah bitiyor ama renkler daha uzun süre duruyor. Çünkü renkler pek kullanılmıyor. Ucuna iğnesini takalım ve dolumumuzu yapalım. Yanlış hatırlamıyorsam bu 12 mililitre alıyordu. Şu deliklerin hepsinden yavaş yavaş mürekkep koyabilirsiniz.
Zaten mürekkep dolduğu zaman şu deliklerden mürekkep gelmeye başlar. Yaklaşık 3 mililitre mürekkep koymuşumdur. Mürekkep koyduktan sonra şırıngayla vakum yapıyorum. Ve mürekkep gelmiyor. Demek ki kartuşun delikleri açılmamış. O zaman temizliğe devam. Solüsyonla veya Asperox'la bu bölgeyi temizlediniz. Ama açılma gerçekleşmedi. O zaman Asperox veya solüsyonu birkaç damla damlatın buraya. Bu şekilde ters olarak bekletin. Delikler açılacaktır. Kartuşunuz arızalanırsa, yazıcınız tanımazsa şu bölgeyi de Asperox'la temizleyebilirsiniz. Ama iyice kurutun. Bir de öyle deneyin şansınızı. Biraz da renkli kartuştan bahsedelim. Renkli kartuş siyah kartuşa göre farklı. Çünkü 3 renk var. Sarı, mavi ve kırmızı. Nasıl anladığımızı birazdan göstereceğim. Temizlik yaparken diğer kartuşla siyah kartuşla aynı. Şu bölgeyi temizliyoruz. Püskürtme yapılan bölge. Temizlik aynı. Vakumlama da aynı şekilde. Aynı aparatla yapabilirsiniz. Ama dolumunu alttan yapamazsınız. Çünkü buradan yaptığınız zaman 3 bölgeye de ne yapar? Mürekkep gelmiş olur, karışır. Bantla bu şekilde yapıştırabilirsiniz. İlla etiket olması şart değil. Peki renkleri nasıl anlayacağız? Şöyle ışık tutarak içine bakacağız. Ve süngerlerin renginden anlamaya çalışacağız. Mavi renk, kırmızı ve sarı. 3 tane farklı küçük şırınga bu işi görür. Tek şırıngayla yaparsanız tabii yıkayıp yeniden kullanmanız gerekir. Kartuşun temizleme işlemi tamamlandı. Delikler açıldı. Şurada kırmızı renk görüyorsunuz. Vakumlama yapalım, bir gösterelim. Bu şekilde takıyoruz. Neden kırmızı diyeceksiniz. Onu da birazdan göstereceğim. Şu şekilde şırıngayı taktıktan sonra çektiğiniz zaman bu şekilde içine mürekkebin geldiğini görüyorsunuz. Bu şekilde üstten değil de buradan da dolum yapabilirsiniz aynı şekilde. Buradan bastırarak böyle. Yavaş yavaş ama. Delikler çünkü çok ince. Şu şekilde bastırdığınız zaman oluşuyorsa demek ki mürekkep geliyor demektir. Kırmızı olmasının sebebi siyah mürekkebim 13 yıl geçtiği için artık peltelendi.
Ve bu yüzden de kartuş tıkandı. Artık bu atılacak. Bu kırmızı, mavi, sarı ve siyahtan oluşan seti daha önce almıştım ama demek ki mürekkep daha kaliteliymiş. Onlarda bir sıkıntı yok. Onlar kullanılabiliyor. Onun için kırmızı renkle dolum yaptım. Evet, yazıcımızın başındayız. Yazıcımızın ekranında ne yazıyor? Mürekkep kartuş sorunu. Siyah ya da foto kartuşu sağa takın diyor. Kartuşu uzun süre kullanmayacaksanız ya bu şekilde taşıma aparatıyla saklayın ya da hava almayacak şekilde muhafaza etmek için bir poşetin içine yerleştirip ağzını sıkıca bağlayın. Böylece içindeki mürekkep donup kartuşunuzun tıkanmasına sebep olmamış olur. Şimdi OTG cihazını USB girişine takalım. C tipi benim telefonum. Micro USB tipi olanlar da var bu OTG cihazlarının. Kanalımda anlatmıştım, bunun videosu var. OTG cihazıyla cep telefonunuzdaki bilgileri yazıcıdan nasıl çıktı alabilirsiniz? Onu da izleyebilirsiniz. Evet, Nokia Print uygulamasıyla bir sayfa ayarladım. Yazdır diyorum, bakalım. Yazıcı başladı. Gördüğünüz gibi mürekkep akması yok. Yazı karakterlerinde bozulma yok. Gayet temiz bir çıktı olmuş. Bu da kartuşun güzel temizlendiğini gösteriyor. Bu şekilde kartuşunuzu temizleyip dolum yapıp kullanabilirsiniz. Tabii ki siyah mürekkep doldurunca bu yazı siyah renkte çıkmış olacak. Mürekkebi dolum yaparken de eldiven kullanırsanız, benim elim azıcık kirlendi ama yıkayınca çıkıyor. Kırmızı daha kaliteli olduğu için herhalde biraz daha uzun sürdü. Siyah daha çabuk çıkıyordu. Son olarak yazıcıları değerlendirelim. Eğer çok fazla yazıcı kullanmıyorsanız, çıktı az alıyorsanız kırtasiyelerden çıktı alın. Daha ucuza mal olacaktır. Cep telefonunuzdaki her türlü bilgiyi WhatsApp üzerinden gönderip çıktı alabiliyorsunuz kırtasiyelerden. Arada bir çıktı alıyorsanız, yazıcıda lazım oluyorsa o zaman mürekkebini dediğim gibi muhafaza ederek bu tür yazıcılardan kullanabilirsiniz. Dolumunu kendiniz yaparsınız. Eğer çok sık çıktı alıyorsanız, yazıcıyı çok fazla kullanıyorsanız, evde öğrenci sayısı fazla ise o zaman tanklı yazıcılar dediğimiz yazıcılardan alın. Daha ucuza mal olacaktır ve kullanımı daha kolay olacaktır. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.